Dağlar sarp, hava soğuk. Ancak yüreklerinde vatan savunmasının gururu. Mehmetçik karlı dağlarda kahramanlık destanı yazmaya devam ediyor. Burası 2000 rakımlı Berkur Tepe üs bölgesi. Şırnak'ın Irak sınırında bulunan en kritik noktalarından.
Berkur Tepe Üs Bölgesi Irak sınırının sıfır noktasında bulunuyor. Haftanin'e en yakın bölge konumunda. Pençe Kaplan Harekatı'ndan önce teröristlerin sızma girişiminin en yoğun olduğu bölgeydi. Ancak Mehmetçiğin sınır ötesinde gerçekleştirdiği başarılı operasyonlarla teröristlerin Türkiye'ye geçişi engellendi.
Vazifemiz hudut hattının sorumluluğumuza verilen bölgesinin 7 gün 24 saat hudut emniyetini sağlamak ve teröristle mücadele harekatı icra etmektir.
Berkur Tepe, Şırnak'ta kurulu onlarca üs bölgesinden biri. Üs, her türlü iklim ve saldırı ihtimalleri göz önünde bulundurularak hazırlandı.
Berkur 9. nesil modüler bir üs. Tamamen yerli ve milli imkanlarla ileri seviye teknoloji kullanılarak üretildi. Her türlü hafif silah, roket atar ve havan tacizine karşı korunaklı.
Her türlü hava arazi şartlarında 7 gün 24 saat esasına göre hudut emniyetini sağlamak maksadıyla görevimizin başındayız.
Berkur Tepe Üs Bölgesi üst düzey keşif, gözetleme ve silah sistemleriyle güvenlik güçlerine üstünlük sağlıyor.
Üs bölgesi radar ve kamera sistemiyle 7/24 izleniyor. Herhangi bir tehdit anındaysa tamamen yerli ve milli imkanlarla üretilen SARP silah sistemi devreye giriyor. Böylece hem hudut hattı hem de üssün güvenliği aralıksız sağlanmış oluyor.
Son teknolojiyle donatılan üs bölgesinde teröristlere karşı kullanılmak üzere ağır silah ve mühimmat da bulunuyor.
Lan bunu bir borç ve emniyette.
Mehmetçik, vatanın her noktasında olduğu gibi Berkur Tepe'de de terörle mücadeleyi son terörist etkisiz hale getirene kadar sürdürmekte kararlı.
Gözüm sorumluluk bölgemde, kulağım komutanda, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.